Çakra nefeslerinden hava nefesini yapacağız bu hafta. Son nefes çalışmamız çakra elementlerinde ve sınırlı kalıplardan özgürleşmek için özellikle yapılan bir çalışma. Hava çalışmasını, hava nefes çalışmasını ağızdan nefes alıyoruz ve ağızdan veriyoruz ve bunu 20 kez yapacağız. Şimdi ağzımızı kocaman açalım. Hem alırken hem verirken ağız açık olacak. Ağızdan nefes al ve ağızdan yine ver. Ağızdan havayı süzün ve temizce alın içeri. Tekrar ağızdan geri akarak verin. Bir kuş gibi hafiflediğini, özgürleştiğini hisset. Çek iyice nefesi içine, yüksel, yüksel, yükselebildiğin kadar. Nefesi ağızdan geri verirken hangi bağımlılığınız varsa arındır. Şimdi kendini ağzından verdiğin her nefeste o bağımlılıklardan özgürleştiğini hisset. Her hava nefesinin ruhunuzun gerçek doğasıyla parlamasına engel olan, seni kısıtlayan düşünce kalıplarından seni özgürleştirdiğini hisset. Bu nefeste havadan bir bulut üzerinde uçarak yükselirken ilahi bir mükemmelliğinin temellerinden beliren düşünce şekillerini keşfeder, sınırlı kalıplarınızın özgürlüğünü elinize alırsınız. Ağızdan kocaman nefes al ve ağızdan ver. Son kez ağızdan nefesini al ve ağızdan ver. Şifa olsun.